Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. En necasetul hakikiyetu. Burada kalmıştık. Bir önceki dersimizde mutlak necaseti iki kısma ayırmıştık. E, hakiki necaset ve e, hükmü necaset olmak üzere. Şimdi ilk etapta hakiki necaseti, e, hakiki necaset nedir bundan bahsedeceğiz. Sonra bu hakiki necasetin de ayrıldığı kısımları ele alacağız inşallah. En necasetul hakikiyetu, yani hakiki necaset, hiye o hakiki necaset şudur. El kazâratu lleti yecibu alel muslimi en yetenezzehe anha ve yagsile ma asabehu minha. En necasetul hakikiyetu hiye şudur, o, o hakiki necaset el kazâratu bir pisliktir, pislik. Elleti o pislik ki yecibu gereklidir, vaciptir alel müslimi, Müslüman üzerine vaciptir ki en yetenezzehe sakınması vaciptir. Anha o necasetten, o pislikten sakınması gerekir. Ve yagsile ve yıkaması da vaciptir. Yagsile buraya. Bir Müslümana vaciptir ki e, ondan sakınsın ve yıkansın. Ve yagsile yıkasın. Yıkaması da vaciptir. Yıkaması. Ma o yer ki esabehu o yere isabet etmiş, bulaşmış minha o necasetten, o pislikten. Yani e, elbisenin şurası ve de e, o, o necaset bulaştı, onu temizlemek vaciptir yani bedene vesaire. O necasetten sakınmak gerekir ve onun bulaştığı yeri de yıkamak vaciptir, yıkamak gerekir yani ha. İşte böyle bir pislik, buna necaseti hakiki diyoruz. Ve necasetul hakikiyetu, hakiki necaset tenkasimu kezalike ila kısmeyni. Tenkasimu kısımlanır. Kezalike aynı şekilde ila kısmen iki kısma ayrılır. Kezalike yani yani mislu mutlakin necaset, yani mutlak necaset gibi. Hani biz mutlak necaseti nasıl ki <coughs> iki kısma ayırmıştık. E, hakiki necaset ve hükmü necaset olmak üzere. Aynı şekilde hakiki necasetin kendisi de iki kısma ayrılıyor. O da e, en necasetul galizatu ya galiz necaset. İkinci kısmı da şurada diyecek e, en necasetul hafifetu, hafif necaset. Evet, birincisi en necasetul galizatu, yani kaba necaset, böyle kalın necaset.
Bu hangisidir? Ve hiyelleti, bu öyle bir necasettir ki sebetet necasetuha, onun necis olduğu sabitlenmiş bir delilin, delil ile sabitlenmiş ama la şübhete fihi, ve o delilde hiçbir şüphe yok. Ama mesela hafif necaset konusuna geldiğinde diyecek e, bak o da e, delil var ama başka bir delil onun tahar olduğunu gösteriyor. O yüzden e, şüpheli bir delildir. O yüzden onu hafif saymışız. Bu galiz olan necaset ise şüphe yok bunda. Kat'i kesin bir delille necis olduğu sabitlenmiş. Buna galiz necaset denir. Evet. Necaset-i galize peki örnek verelim. Mesela örneğin e, hangi necisler, hangi necasetler bunlar, bunlara galiz necaset diyoruz. Kaba necaset deniliyor bunlara. Onlara örnekler verelim. Bir de bu necaset-i galizeyi biz nasıl temizleyeceğiz? E, ondan nasıl kurtulacağız? Bunun hükmü nedir? Nasıl yapması gerekiyor? Bundan e, bahsedeceğiz inşallah. Diyor emsiletun necasetil galizati. Galiz necasetin örnekleri. Galiz necasete örnekler. Yani kaba olan necasete örnekler. Örnekleri şunlardır. Bir. Eddemul mesfuhu. Yani akıtılmış kan. Akıtılmış olan kan galiz necasetten sayılır. İkincisi el hamru, içki. Bu da galiz necasetten sayılıyor. Üçüncüsü lahmul meyteti ve cilduha. Meyte yani e, şer'i kesim olmadan ölmüş hayvan. O hayvanın eti ve cildi. Cilduha uha yine o meytete dönüyor. Onun cildi, o hayvanın cildi de yani postu. O da aynı şekilde galiz necasetten sayılır. Sonra bevlul hayvanillezî la yu'kelu lahmuhu. Eti yenilmeyen hayvanın idrarı. Bevl idrar demektir. El hayvanillezî, o hayvan ki la yu'kelu yenilmez lahmuhu. Et. Yani eti yenilmeyen hayvanın idrarı, bu da galiz e, necasetlerden e, sayılıyor. Evet, galiz necasetlerden bir tanesi de fadlatul kelbi. Köpeğin fazlası yani atı. Yani mesela diyelim köpeğin atığı nedir? Onun e, salyasıdır, idrarıdır, dışkısıdır mesela. Köpeğin atığı, e, vücudundan yaptığı atı, e, atıkları. Bunlar e, aynı zamanda bunlardan galiz necaset sayılıyor. Evet.
Altıncısı fadlatu sibai ve lu'abuha. Fadlatın fazlalığı yani atığı, siba cem'u sebu'in yırtıcı hayvanlar. Yırtıcı hayvanların atı ve lu'abuha ve onların salyası yani e, tükürüğü. Onların tükürüğü, bunlar nedirler? Yine e, galiz necasetten sayılıyorlar. Yedincisi, galiz necasetten yedincisi hur'u decaceti vel battati. Hur'u dışkı anlamına geliyor ama e, böyle tavuk, e, ördek gibi hayvanların e, dışkısına hur'un denir Arapçada. Mesela insanlarınkine gaitun deniliyor. Ama decace yani e, tavuk, vel battati yani ördek, <clears throat> bu gibi hayvanların hur yani bunların dışkısı, bu da galiz necasetten sayılıyor. Sekizincisi kullu şeyin yentakidul vudu'u bi hurucihi min bedenil insani. İnsanın bedenden çıkmasıyla abdesti bozan her şey bunlar da galiz necasetten sayılır. Kullu şeyin, her şey ki yentakidu bozulur, el vudu abdest bozuluyor, bi hurucihi hi o şey yani ya. O, o şeyin çıkmasıyla min bedenil insani. İnsan bedeninden e, çıkmasıyla abdesti bozan her şey bunlar da galiz necasetten sayılır. Mesela insanın bedeninden çıkıp da abdesti bozan mesela ne gibi örneğin diyelim ki idrar, dışkı, bunlar insanın e, bedeninden çıktığı zaman e, bunlar abdesti bozuyor. İşte bütün bunlar da yine e, şeyden sayılıyor. Galiz e, olan e, necasetten sayılıyor. En necasetul galizadan sayılıyorlar bunlar. Geldik hükmün necasetil galizati. Bu galiza olan necasetin hükmü nedir? Nasıl temizlenmesi lazım? Ne kadar olursa temizlenmesi farzdır. Ne kadar olsa mafu anhu da afu vardır falan. Ee, şimdi bu konuya gelelim. Yu'fa anin necasetil galizati İzâ kânet kadre dirhemi. Şimdi bu galiz necaset yani kaba necaset, bunun hükmü şöyledir. Önce bakacağız. Yani e, eğer bir e, o, o nec- galiz necaset bu anlattıklarımız arasında sıvıysa diyor el ayasını geçmeyecek. El ayasını e, yani avuç için el ayasını e, geçmiyorsa af vardır. Ama el ayasını geçiyorsa e, affı yoktur.
Fakat eğer e, katı e, bir necaset ise, katı bir necaset ise o zaman diyor bir dirhem. Bir dirhem yani şöyle e, şu kadar vesaire falan. Yani daha doğrusu şöyle diyeyim, daha kalıcı bir ifade olur. E, hatta bazı alimler e, öyle ifade ediyorlar. İnsanın dübürü, insanın dübürünün e, o deliğinin kalınlığı, e, deliğinin büyüklüğü kadar. Ona bir dirhem, e, bir dirhem aslında ondan kinayedir. O dübürünün büyüklüğü miktarı necaset, o katı necaset eğer o kadarsa ona e, onu yıkamak gerekiyor. Evet, onu yıkamak gerekiyor ama o ondan küçük ise, bir dirhemden az ise e, af vardır. Bak, yu'fa affedilir yani, sıkıntı oluşmaz. Anin necasetil galizeti, o galiz necasetten af vardır. Hani ne zaman? İzâ kânet, eğer ki olursa kadra dirhemi. Bir dirhem kadar olursa af var. Bir dirhem ve bir dirhemden aşağı olursa, az olsa af var. Ama fe in zâdetin necasetul galizatu, o galiz necaset zadet artarsa ala kadri dirhemi, dirhem miktarından daha fazla olursa o zaman ufturida gasluha, onu yıkamak farz olur. Onu artık yıkamak farzdır. Bilmai, ya suyla yıkanılır, ev bi şeyin muzilin, veyahut da onu giderecek, o necaseti giderecek bir şey. Mesela kel halli, sirke mesela, sirkeyle e, o necaset gideriliyor. Sirkeyle de aynı şekilde olur yani. E, yeter ki yıkanılsın, o necaset giderilsin, farzdır. O ve la tecuzu es-salatu ma'aha, bu bir dirhemden fazla olan bu necaset, bununla namaz kılmak da caiz değildir. Yani bu buna namaz kılarsan o namaz geçersizdir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Evet. En necasetul hafifetu. Burada olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.